Hayatının damla damla akışını izle.
Şöyle yapalım. Tamam. Tamam, hazırız. Let's go. Aslında Tanrıça almak mantıklı olabilir. Çünkü karşımıza Kassadin var. Bizi öldüremez. Bir yandan da troll. Çünkü Tanrıça niye başlıyorsun? Doran yüzüğü bu kadar güçlüyken. Şimdi Viktor oynuyoruz. Normal serverlara geldim. Bakın P B'de değiliz şu anda. beş pingim var. Normal serverlara geldim. Gördüğünüz gibi uçuyoruz falan filan. Havalı bir Viktor'uz. Arcane Viktor. İzlemeyenler izlesin. Dünyanın en iyi animasyonu. Daha yakın bir zamanda Viktor'u anlattığım çok da güzel bir şey var. Ee, video var. Ulaşabilirsiniz. YouTube'uma Viktor yazarak ulaşabilirsiniz. Çok da güzeldi dediğim gibi. Viktor karakteri yenilendi. Şimdi onu deneyeceğiz. Q skill'i başlayacağız. Karşımıza Kassadin var. Ürünlerimiz bu şekilde. Normalde karşınızda Kassadin yokken yapmanız gereken bu hit Luden. Luden'den sonra Horizon Focus, ufuk getiren, ondan sonra Hiçlik Değneği diye ilerlemeniz lazım. Ama karşı takımda Tahm Kench ve Kassadin olduğu için bu adamların can barları yüksek olacağı için bu maça ben baş melek Liandry'i düşünüyorum. Hem bizi baş melek tank yapacak. E, tanklayabileceğiz. Hem de Liandry'i tankları kesmemizi sağlayacak. Bence mantıklı. Q skill'i başlıyorsunuz Viktor'a. Aynı Vlad oynar gibi düşünün. Bir tane auto atak attıktan sonra bekleyebiliriz. Kassadin geldiğinde Kassadin'e de Q auto atarak gördüğünüz gibi takasa gireceğiz ve geri çekileceğiz. Tekrardan auto geri çekileceğiz. Son vuruş yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde Q'mu kullanırsam, aa yapma kanka ya, onun bende kalması lazımdı. Sürekli adamı auto atak attıktan sonra geri çekilin. Çünkü minyonlar sizi agrolayacak. Minyonlardan hasar yiyip ölmek istemezsiniz. Son vuruş yaptığım için de Kassadin öne gelmek zorunda kalacak. Kassadin öne geldiğinde sürekli bizden auto atak yiyecek. Aslında her menzilli versus menzilsiz matchup'ta bu anlattıklarımı uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi vurduktan sonra geriye çekiliyorum. Gerisi artık sizin yeteneğiniz. Adama hem götüreceksiniz hem de son vuruş yapacaksınız. Bunu ne kadar iyi yaparsınız o kadar iyi bir orta koridor oyuncusu olursunuz. Viktor E'sini otomatikte de kullanabilirsin. Benim gibi e, otomatikle kapatabilirsin. E'ye bastıktan sonra bu şekilde çizmek istediğin yeri çizeceksin. Oto atak. Aslında adamı otolarımla öldürüyorum. Çok skill'lerim şu anda hasar vurmuyor. Menzilimi kullanıyorum. E'rimi kullanıyorum. Adamı o şekilde öldürüyorum. Sadece koridor bilgim var. Bir tane daha E vereceğim. W işimiz yok. Herhangi bir şekilde gank yemeyeceğiz. Kassadin bize gank yesek bile hiçbir vasfı yok. Öldüremeyecek. Burada ne yapıyoruz? Tabii ki de mana flow, yani mana yüzüğümüzü alıyoruz arkadaşlar. Son vuruş yapmaya devam. Her son vuruş yaptığımızda hiçbir skillimiz buff yemedi. Normal Viktor oynuyoruz şu anda. Paranoyak oldu arkadaş reworklendiği için. Menzil avantajımı kullanıp dayak atıyorum sadece, bu kadar. Bir şey oldu yok yani. Arkadaşımız da minyon kesmek için benden dayak yiyor. Aslında beklemesi lazım. Sakin kalması lazım.
Hem Kassadin'i dürtmek hem de minyonları almak istedim ama başaramadım. Manamız gördüğünüz gibi çok hızlı gidiyor. Dikkatli olmamız lazım. Kule altında minyon keserken Kassadin kuleden shot yemeden bakın. Şu an shot yiyeceğim. Şu an yemeyeceğim. Şu an yiyeceğim. Şu an yiyeceğim. Tamam. Bakın minyonları kaçırdı. Hiç rahat vermiyorum. Gank yemeyeceğim. Dediğim gibi gank yesem bile Kha'Zix ve Kassadin beni öldürebilecek karakterler değil. Rahat rahat oynuyorum o yüzden. Verdiğim skill'ler de o yönde. Yani iki tane E'ye verdim. W açmadım çünkü dediğim gibi gank yemeyeceğim. Mana flow'umuz geldi. Ben E skill'imi kullanmak istemiyorum. Bu şekilde gayet iyi. Ka- Kha'Zix gelmiş. Kendimize şöyle bir W atacağız. Flash yok bu adamın. Bunu artık Diana'nın öldürmesi lazım. Hatta ben öldüreyim. Flash atacak Kassadin. Tamam, bu kadar basit. Burayı ittirelim şimdi beraber. İki tane Glorious Evolution aldık. Asist aldığımız için iki tane Glorious Evolution'ımız ilerledi. Bu ne demek oluyor? Artık e, E skill'imiz ilk önce geliştirmemiz gereken skill E skill'i. Minyon kestikçe bu yüze ulaştıktan sonra skill'lerimizi geliştirebiliyoruz. Devam edelim. Aslında şu çok iyi eşya ama Tanrıçayı desteklememiz lazım. Şöyle yapalım o yüzden. Tamam. Devam edelim. Koridor her türlü bize gelecek. Gördüğünüz gibi kule minyonlara vuruyor. Minyonlar öldüğü için benim minyonlar kule erken, yani kule vurduğu için bu minyonlar çok daha rahat öldürecek bizim minyonları. O yüzden bize doğru pushlayacaklar. Çünkü kırmızı minyonlara yardım eden bir kırmızı kule var. Bizim minyonların yaşama olasılığı yok. Ölecekler. Evet, seksen dokuz oldu. Glorious Evolution yüz olduktan sonra E'mizi upgrade edeceğiz. Işın attıktan sonra götünden bir tane daha ışın çıkacak. Efektler çok tatlı bu arada. Şaka bir yana. Viktor'u da biliyorsunuz, benim yayınlarımı izleyenler daha öncesinde T R'de oynarken, işte turnuvalarda oynarken vesaire çok Viktor oynadığımı, Viktor'u sevdiğimi anlatıyorum sürekli. Yani iyi oynadığımız karakterlerden bir tanesi. Yani kendi elomuzda oynarken de, şu anda Platinum birdeyiz bu arada. Kendi elomuzda oynarken de yine aynı şekilde performans gösterebiliyoruz, oynayabiliyoruz. Sevdiğim karakterlerden sıkıntı yok yani. Evet, yüz oldu çekirdeğimiz. Gördüğünüz gibi burada üç tane seçeneğimiz var. E'ye vereceksiniz. Ulti de geliştirdim. Artık E'ye bastıktan sonra arkasından gördüğünüz gibi tekrardan bir ışın takip ediyor. Bu çok önemli bizim için. Çünkü Viktor'u Viktor yapan aslında skill'lerden bir tanesi. Hatta tek skill diyebiliriz. Evet, Kassadin'in attığı gibi full combo atıyorum. Çünkü burası C C Kassadin. Tekrardan Kha'Zix gelmiş be. Pekala Kha'Zix. Doyamıyorsun kule shot'ı yemeye ya. Kankam benim. Ölecek otoma. Çok güzel. Enti dedik arkadaşlarımıza. <laughs> Aman diyeyim, aman diyeyim. Deneyecek bir şeyler ya bu. Ama uzaktan E'mi tutturabilir miyim bakalım.
Hmm, pekala. <laughs> Yok öyle çalışmıyor o karakter. <laughs> Kha'Zix çok masum ya. Hiç bilmiyor galiba karakteri. Bom. Aa, bunları tutturursun sen ya. Ulan adamı üç kere öldürmüştüm evet. Benim hatam. Kill aldığımız için tekrardan bakın Glorious Evolution otuz sekiz stack oldu. Kill alırsak çok daha hızlı ilerliyor. Buradan devam ediyoruz. Ayakkabı iyon çizmesi yapma fikri. Güzel fikir. Neden? Çünkü biz sürekli skill'lerimizi kullanacağız. Karşımızdaki adamlar tank olacağı için. Cooldown önemli, flash da önemli. Kha'Zix bu kadar mid'e oynuyorken flash da önemli. Evet, Kassadin bota gidecek. Aslında attık ünlemi de sıkıntı yok. Süper, bunu da aldık. Koridoru hard pushlamaya devam edeceğiz burada. Karakter çok smooth. Yani rework'lenen karakterler zaten günümüze uygun olduğu için çok akışkan yapıyorlar. Smooth'tan kastım o yani. Şu şekilde E'yi ayarlayalım. Çok güzel. Minyon kesme devam. Ya Kassadin bota gitti diye Kassadin'i takip etmek zorunda değiliz arkadaşlar. Burada minyon kesersek Kassadin kill aldı. Biz de e, minyonları ittiriyoruz. Kassadin'e kaybettiriyoruz minyonları ve plak alıyoruz. Biz de aslında kill aldık şu anda. Biz de kill aldık yani. elli dokuz bakın. Çekirdeğim elli dokuz şu anda. Görüyor musunuz? altmış, altmış bir. Minyon kestikçe arttırabiliyoruz. Kanon alırsak birden daha fazla geliyor. Kaç geliyor? Kanon kesince on veriyor. Şampiyon da yirmi. Asist ve kill de yirmi veriyor. Şöyle bir dürtelim. Artık Kassadin güçlü bir karakter. Dikkat edeceğiz. Yani menzil avantajımız var ama o da ultiyle kapatabiliyor menzilimizi. Önemli olan burada erkenden benim e, atladığı gibi W atıp C C atıp ultimin direkt full combo atmam. O önemliydi. Şimdi minyonları bu şekilde ittireceğiz. Dediğim gibi Viktor'un Viktor olmasının sebebi bu. E skill'i. Manamız kalmadı, ona dikkat edelim birazcık. Dikkat edelim. Adam artık stackledi bakın iki, üç, dörtten çok daha fazla vuracak. Ve manamız da çok az. T P'miz de yok. Ee, Diana ne durumdasın? Tamam. Şu şekilde ittirebiliriz minyonları. Bir tane daha Hex Fragment almak istiyorum. Yani Q skill'imi geliştireceğim. Q skill'imizi geliştirdikten sonra hareket hızı kazanıyoruz. Çok önemli Kassadin'e karşı hareket hızı. Kayıtlamamız lazım kendisi. Ayakkabı rushlamak da bence çok önemli Kassadin'e karşı. Şöyle bir dürtelim Kassadin diyeceğim. Dürtemedik pekala. Ölmez. Ulti atabiliriz ama ölmeyecek. Otolarımız daha fazla vuruyor, emin olun. Evet, e, tekrardan Kha'Zix geldi. Okey. Q'ya basalım. Kalkanalım. Ulti. Glorious Evolution. İyi. Kassadin şu anda avantajda. Başımız büyük belada. Evet evet evet. Flash falan atıp bizi öldürebilir.
Nasıl bir şey yapabiliriz? Yardım mid. Çok fazla geliyor. Çok random klikler atıyor. Aslında saçma klikler atıyor ama işte bizim oyunumuzu, manamızı alıyor. Ha, oyunumuzu bitiriyor. Manamızı sömürüyor. Gereksiz klikler. Gereksiz olduğu için de zaten öldü. iki level'da diff yedi kendisi. Böyle bir atalım. Ama buna artık bir yardım ya. Bir yardım eli istiyorum sadece. Tamam, Q gelişti. Artık Q attıktan sonra hareket hızı kazanıyoruz. Kassadin'i fake'lemeye çalışıyorum. Fakelendi. Ölmeyecek. Ölmeyecek. Ama Diana yani ne yaptım ki ben sana ya böyle? <laughs> Ben sana ne yaptım ya? Neyse neyse pekala. Base atalım bakalım, hadi gelin. Kurtları almak yerine mid lane'deki bir canlı Kassadin'e E basması yeterli öldürmesi için. Şu an E W auto ile öldürür. Adam R atana kadar animasyonda ama adama plaka veriyoruz. Bir canlı Kassadin hem beni base'e yolluyor. Kha'Zix yüzünden tabii ki. Hem de plaka veriyoruz. Hiç hoş değil. Ama ölmüyoruz tabii ki. Ormancınızın size yardım etmesini her zaman sizin idealiniz olan play yapmanı, yapmasını beklemeyin. Yapmayacak çünkü. Kanon kaçırmak hiç hoş değil. Viktor'da çünkü yirmi tane çekirdek veriyor biliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi hızlı hareket ediyoruz. Bakın. Ama çok kötü. <laughs> Animasyonda niye böyle kötü yapmışlar? Bu ne oğlum? Başka bir şey bulamadınız mı hızlı koşması için animasyon? Neden böyle yaptılar acaba? Artık Q'muzun hareket hızı sayesinde gördüğünüz gibi
An ally has been slain.
kite'layabiliyoruz kendisini. Ulti yine atacağım ki base yollamak istiyorum. Aşağıdan Kha'Zix geliyor bize. Şu şekilde atmam lazım görüşümü. Birazdan çıkar. Gelecek birazdan. Yine ittirmeye devam. Buna dive de atabiliriz Diana gelirse ama minyon kesmeye kendini bıraktı. Gank atmak yerine bu kadar güçlüyken minyon kesmeye devam ediyor. Dürtmeye devam. Yine Kha'Zix geldi. Ama canı az, gelemez. Tamamdır.
An enemy has been slain.
Diana hala minyon kesiyor bir canlı adamları öldürmek yerine.
Ally has been slain.
O da ilginçmiş. Olur. Şöyle dodge'layalım. Buna da C C atalım. Bu da ölsün. Yine bedava iki tane kill'e sağ tık attı Diana. Zahmet oldu. Devam edelim. <laughs> Bayağı tilt oldum elemana, kusura bakmayın da yani. Bence normal tilt, tilt olmam Diana'ya. Ya bir gelmese belki ben double kill atacağım. O kadar söyleyeyim ben size. Yani o kadar gereksiz zamanlarda geliyor ki artık o adamları öldürdüğüm zamanlarda geliyor yani. Devam edelim bakalım burada. Kassadin bot lane'de bizim çocukları öldürmüş.
Your team has destroyed
Tutacak bizi.
kill.
W maxledikten sonra dodge'lamamız lazım bunu. Çok güzel. Kite'layalım bakalım bu adamı. Bu ne?
Your turret has been destroyed.
Kalkanımız var, unutmayın.
Slain an enemy.
Bunu da dodge'layalım.
Double kill.
Çok güzel. Önemli olan Viktor'la bu Q'dan gelen hareket hızını kullanmak.
Your team has destroyed a turret.
W'muz da gelişti. W'yu geliştirdikten sonra artık ability'miz, yani skill'lerimiz adamları slow atıyor. Hem adamları slow atıyoruz hem kendimiz hızlı koşuyoruz. Önemli olan burada clicklerinizi iyi kullanmak. Viktor oynamak kolay değildir. Hem E'nizi açı alarak düzgün açıyla atmanız lazım. E, dodge'lamanız lazım skill'leri. Tahm Kench'in Q'larını yemedim mesela. Hiçbirini yemedim. Yedi, yediysem de bilmiyorum. W geliştirdikten sonra yemedim. Bota geçmemiz lazım ama Ezreal bot lane'de, tamam. Liandry alın. Tam olarak zaten bu senaryolar için bu build'i yapıyorum. Normalde bu build'de oynamıyor dediğim gibi. Bu build'i yapma sebebim bu senaryolar. Bir de geçmen lazım artık. Herkes top lane'de. Buradan tier iki'yi oynayabiliriz. Ee, orta koridordan iki tane. Oo, bir dakika. Dikkatim dağıldı, pardon.
An ally has been
Şöyle bir W açalım. Kite'lamaya devam edelim. Ulti. Ultimiz de slow atıyor sürekli.
An enemy has been slain.
Kule bize vuracak. Hmm, pekala. Şöyle bir deneme. N T, N T, N T. Kassadin altı kill oldu. Klasik. Düzensizlik varsa ve oyunda Katarina, Kassadin, Zed gibi karakterler varsa her zaman onlar. Siz büyücüsünüz. Ne kadar düzenli oynarsanız oynayın. Oyunlar her zaman düzensiz olacağı için bu tarz aralarda şu arkadaşı öldürelim derken oto atamadım. My bad. Cancel'ladım otomu. Bana yazar burası. Alabileceğiz mi bakalım bunu? Alamayacağız.
Rampage.
Öleceğiz burada. Bakalım, deneyeceğim kite'lamayı. Çok güzel kite'ladık.
Double kill.
Sakin oynadık. Mesafemizi kullandık. Bu arada baş melek yine bizim canımızı kurtardı. O normalde Kha'Zix'in single target'ın bizi öldürmesi lazım ama baş melek sayesinde burada tekrardan yaşıyoruz. Ve yavaş yavaş yine hareket hızımızı kullanıp, yavaşlatmamızı kullanıp, kite'layıp sakin kalıp adamı öldürüyoruz. Devam edelim bakalım. Liandry'i aldık. Sonraki eşya ne olsun? Sonraki eşyamız ne olsun? Çok güzel soru. Kişilik lane'ine gidelim direkt olarak. Mantıklı geliyor bana işlediğini. Tekrardan bot lane'e gideceğim. Hmm, sıkıntı o. Bizim çocuklar random ölmeye devam ediyor. beş kere ölmüş, üç kere ölmüş. Diana killlerimizi çaldı, koşup öldü kasetine galiba. Yanlış görmediysem. Maçı kaybetme olasılığımız yüksek. Ama Büyücü Viktor oynuyoruz. Şimdi Büyücü Viktor sıkıntı. Nasıl sıkıntı? Biliyorsunuz büyücü karakterleri oynamanızı önermiyorum. Viktor da büyücü. Ama Viktor böyle farklı bir büyücü. Farkındaysanız. Benim Viktor'u tercih etme sebebim Viktor'un farklı büyücü olmasını. Ne görüyorsunuz Viktor'da? Böyle kite atabiliyorsun. İşte yeteneğini kullanabiliyorsun yani, anladın mı demek istediğimi? Hareket hızı var, slow'u var. Gerçekten click'lerin iyiyse bir şeyler başarabiliyorsun Viktor'la.
Has destroyed a turret.
Syndra ve Orianna da aynı şekilde başarabilirsin ama bir noktadan sonra üstüne oturuyorlar adamlar ve ölüyorsun. Viktor'la üstüne oturamıyorlar. W'm var, E sekizim var. Evet, Rampage olmuş Kassadin. Anla ki bizden daha iyi oynuyor.
Yedi aslında E'mi. Liandry ile yanabilir mi?
An enemy has been slain.
Çok güzel. E, yukarıya yardıma gidebiliriz buradan. Bot lane'den tier ikiyi aldığım için artık geziyorum haritada, fark etmişsinizdir. Tabii sanki Tahm Kench var gibi E skill'im slow atıyor. Q'muz da slow atıyor. Ölecek.
Dominating.
Bakın unutmayın, skill'lerimiz slow atıyor. Sanki Rylai ile oynuyormuşsunuz gibi düşünün. Çünkü W upgrade dedik. W upgrade'den sonra skill'lerimiz slow atıyor. Bunu her zaman aklınızda tutarak oynayın. Bu ejderhayı istiyorum ben. Oynayabiliriz ya, ben güçlüyüm, o kadar da değil. Emi dedi. Hmm. Güçlü ama kasını, eşyalarına bakarsanız anlarsınız güçlü olduğunu. Ben bu sahnenin yaşanacağını tahmin etmiştim zaten. Eğer ki benim bahsettiğim build'de oynasaydık şu anda Viktor'a genelde yapılan build'de oynasaydık bence bu oyun çok daha zordu. Çoğu kez ölmüştük. Özellikle de Kha'Zix'in bizi öldürmeye geldiği yerleri düşünün. Oralarda hep ölüydük. Baş melek olmasaydı. Onu söyleyeyim sizlere. Onu da yedi. Hmm. Peki. My bad. Bana yazar. Az da güvendik arkamızdaki adamlara. <clears throat> Direkt benle birlikte koşarlardı düşündüm ama tabii ki de oyunun başından beri sadece minyonlara vuran Diana'yı unuttuk. Pardon. Bana yazar burası. Birlikte böyle pushlayabileceğimizi düşünmüştüm de.
Is unstoppable.
Zor bir maç. Zor bir maç. Kalkan neye göre artıyor? Kalkan bir şeye göre artmıyor. Bu bize veriyor zaten manamız, manamız kadarıyla. Artı olarak da Q skill'imiz A P'mizden. Yani Rabadon alırsak daha fazla kalkan verecek bize Q skill'imiz. A P'li skill alıyor. Lan! Allah kahretmesin. Öldü ya o da. R'yecek şimdi. Yine kayacak, yine kayacak. Zor. Kimse saygı göstermiyor kimseye. Birazcık agresif play'ler yapmam lazım. Arkamda beni takip eden supportum olması lazım bu play'leri yaparken ama. Ya da işte Diana. Diana da çok güçlü aslında.
Ally has been slain.
Hmm. Şimdi side lane'den gidemeyiz. Çünkü Kassadin bizi öldürür. Kha'Zix Malmortius almış. Side lane'den gidemeyiz. Takım olarak oynayamıyoruz çünkü Diana'mız sadece minyon kesiyor ve minyon kesmenin maçı kazandıracağını düşünüyor. Ezreal'ımız oyunu bilmiyor. Koşup ölüyor sadece, tilt oldu bir şey, ben de bilmiyorum neye tilt oldu. Elim çarptı W.
Bunu da dodge'layalım şöyle. Öldü bu arkadaş. Buna da girmesi lazım Diana'nın. Bu kadar gücünü kullanması lazım artık. Diana pasa farm atıyor, evet. Sadece ben farkında değilim onun. Güzel. <laughs> Harika. Diana combo var mı? Biraz geç kalındı gibi sanki ama sağlık olsun. Baron Nashor deneyebiliriz. Kassadin buradayken. Mavi de çok tatlı olur şu anda bana. Mavi bayağı tatlı olur. Manamızı toparlayalım. Trundle bot lane'de herkes Trundle'la ilgilenirken biz de Baron Nashor'alım bakalım.
An enemy dominating.
Kha'Zix bot lane'de. Bu işin bir tane daha E'mi yerse o bayılmış olacak. Evet. Gördüğünüz gibi kill aldıktan sonra ultimiz büyüyor. Artık full artı full güçlenmiş bir Viktor oynuyoruz. on altı level'ız. Doran'ı sattım. Rabadon'un şapkasına gideceğim. Bot lane'de bir kill de aldı Kassadin. Oyun böyledir arkadaşlar. Siz büyücü karakterleri böyle. Büyücü karakterlerle maç kazanmak zordur. Her zaman da zor olacaktır. Çünkü solo queue büyücü karakterler için tas- tasarlanmamıştır. Yüksek elo için tasarlanmış olabilir. Sıkıntı yok. Yüksek elo solo queue'dan biraz daha şaşıyor çünkü. Yani biraz daha kompetitife dönüyor. Grandmaster, Challenger. Biraz daha kompetitif oluyor. Herkes yapması gerektiğini bildiği için. Yüksek elo'larda oynayabilirsiniz ama düşük elo solo queue maalesef ki büyücüler için tasarlanmış bir yer değil. Oynamanızı önermiyorum. Kassadin her zaman daha fazla kill alacak. Her zaman daha fazla hasar vuracak. Belki biz daha fazla vurabiliriz bu maç. E, biliyoruz çünkü ne yapmamız gerektiğini de. Yani her zaman daha sinir bozucu olacak. Onu söyleyeyim size. Gelip sizi öldürecek falan. Siz onu mesela yüz C S diff atın adama. Adam R'ye basıp iki üç tane kill alıp seni gelecek kesecek tekrardan. Çünkü solo queue oynuyoruz. Aynı şekilde Katarina falan için de geçerli bu. Kassadin'i uzak tutmaya çalışıyorum. Hmm, Tahm Kench'ten solo kill yiyorum. Flash atacağım buraya.
You have slain.
Tamam, E'miz çok güzel denk geldi. O da Liandry öldü.
Your team has
Daha zor yaşadık. Yine gördüğünüz gibi Seraph bizi kurtardı.
double kill.
Destek bekledik arkadaşlarımızdan. Biraz geç geldi ama flash'ımızla E'mizle Lucian'ı da avlayabildik orada.
Has destroyed.
Kassadin şu anda çok sıkıntı. Beni öldürebilir. Şöyle bir W atacağım.
Team has destroyed an
Bitirebilirsek oyunu çok harika olur çünkü çok zor maç. Sanırım bitiremeyeceğiz ama. Ejderhayı alabiliriz. Şöyle bir W atalım Kassadin'in geleceği yerine doğru. Bakın. Yiyecek onu. Slow'unu yiyecek. Kovalıyor beni ama yetişecek mi? Kalkan aldım.
has been slain.
Öleceğim. Görünmez oldu. Q atıp kalkan alamadım. W'mu çok doğru kullandım. Q'mun kalkanını son anda aldım ve yaşadım arkadaşlar. Sürekli slow atıyoruz E skillimizle. Maksimum yaşayabileceğimiz şekilde yaşadık burada. Sonrasında Malmortius olmasaydı Kassadin'i öldürdük ama pardon Kha'Zix'i de öldürdük ama sağlık olsun.
Your team
Evet, güzel.
Bensiz birazcık zor oralar. Çıkmaları lazım çocukların. Beraber. Rabadon alacağım. Abicim Rabadon yazarken ulti attım. Hadi beraber oynayalım şimdi. Rabadon'u da aldık. beş yüz doksan A P'miz var. Ha şeylere bakamadık. Durun bakalım. Viktor'un eski dansını yapıyor. Peki.
Sorry, I wasn't paying attention. What are your weak spots again?
Haydi bakalım. Saldırın düşmanlar. Saldırın takım. Aha. Nami yani benim menzilim daha fazla. O Q'yu denemen Viktor'a. Viktor'a Q denemen saçma. Şimdi bir kere Tahm Kench'e dikkat edeceğiz. Onu söyleyeyim. Kassadin'e ulti atalım gerekirse. Tamam sen bir çık bakalım savaşın içinden. Kendimize W. Kha'Zix'in atladığı yere doğru. Tahm Kench ölecek derken Trundle kuleyi ısırmış. <laughs> Ellerine sağlık, eyvallah. E, otuz sekiz K hasar vurmuşuz. Build'i Diana'yı geçelim. Diana'nın üzerinde çok durduk dediğim gibi. Build bu şekilde. Rünler konusunda her zaman bu şekilde oynamanızı öneriyorum. Şayet karşınızda böyle çok sıkıntı yaratan bir Fizz'dir vesaire varsa alt taraftan isabetten ben Cut Down'la Legend Haste girdim. Onları değiştirip kemik zırh ile kalkan darbesi vesaire alabilirsiniz. Çünkü Viktor'un Q'su kalkan darbesi çalıştırıyor. Viktor karakteri çok smooth olmuş. Zaten sevdiğim bir karakterdi. Oynamayı tercih edebilirim bundan sonra. Belki daha fazla Viktor'u görebilirsiniz. Daha fazla Viktor izlemek isterseniz de benden yine gördüğünüz gibi bildiğim karakter olduğu için anlatarak oynuyorum. Attığım klikleri de nereye klik atılması gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini de yine elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Attığım skill'leri, W kullanımı, slow'un ve hareket hızının kullanımı vesaire vesaire karakterin mantığını anlatmaya çalışıyorum size. Beğendiyseniz yorumlara bunu belirtin. Aynı şekilde devam edebiliriz. Biraz da dediğim gibi gıcık oldum. Kusura bakmayın. Gergindim birazcık. Fenerbahçe maçından sonra biraz gerginim. Kusura bakmayın. Kaybettik yine. Bir Viktor'a gelen buff'a bakmak istiyorum. Hızlı bir şekilde Viktor'a gelen buff'a bakalım. Patch notlarından ne gelmiş? Viktor buff'lı, Viktor buff'lı, Viktor buff'lı diyordu ya. Hemen bakalım Viktor'a ne buff geldi. Hex Fragment Cannon Minyon'dan beş yerine on geliyor. Hex Fragment Takedowns yirmi beşten yirmi geliyor. Tamam, bunu hiçbir şekilde erkenden vurdum, hasar etkisi yok. Shield yirmi beş yüz beşten on sekiz A P'ye kırk yüz on beş. Yine aynı şekilde vurduğum hasara bir etkisi yok. Hani hasarıma laf atıyor ya, ulan bu karaktere ne yaptınız ne yaptınız diye erken oyunda. Yine alakası yok ama güzel. Bunlar çok iyi bu arada, harika. E, W Slow'u otuz, otuz üç, otuz yedi, kırk, kırk beşten otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki, kırk beş. Okey yani, yani yine iyileştirme süper. Bug fix'i var, tamam. bir nokta beşten artık bir nokta yirmi beş. O süper, sabit, harika, yine güzel, tamam. Yine ama hani bu Kassadin ulan karaktere ne yaptınız diyeceğimiz bir buff veya nerf yok. Çünkü dediğim gibi otolarımla ve E'lerimle öldürdüm. E skill'i Q auto ataklarla öldürdüm Kassadin'i. E skill'i mana cost yetmiş, seksen, doksan, yüz on, yüz ondan yine güzel ama öyle falan dediğimizde yani diyeceğimiz bir şey yok. Viktor bok gibi karakter. kırk yedi kırk altı win rate olan bir karakter. Sadece Viktor'un win rate'ini yüzde bir, yüzde bir buçuk arttıracak buff'lar atmışlar. Yüz, yani inanılmaz gerekli buff'lar. Ama hani ulan karaktere ne yaptınız diyecek bir buff yok ortada. Sadece bok gibi karakteri oynanabilir bir karakter haline getirme, getirme çabaları. Udyr'in zaten kill aldıktan sonra büyüdüğünü biliyorsunuz. Onun dışında bir şey yok zaten burada, değil mi? Evet. Ya siz ne düşünüyorsunuz bu buff- buff'lar hakkında? Hani Kassadin'in ağladığı kadar buff'lar değil. Sadece bok gibi bir karakter. Bok gibi karakteri oynanılabilir bir karakter haline getirmişler. Ki bence hala bok gibi karakter. Açık konuşmak gerekirse. Kimse tercih etmez yine Viktor oynamayı. Aklınızda bulunsun. Ama yani e, oynayacaksınız. Ne yaptığınızı bilerek oynayacaksınız. Benim az önce yaptığım gibi oynayabilirsiniz. Onda problem yok.